Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde 657 Devlet Memurluğu Kanunu yani mevzuatla alakalı arkadaşlar bir deneme hazırladık. 5 tane deneme yapmayı düşünüyoruz. İnşallah sizler için faydalı olur. Konu anlatımlı videoları takip ediyorsunuz biliyorum. İnşallah sizler için arkadaşlar birkaç soru daha hazırlayalım dedik. Size katkımız olsun diye. Şimdiden çalışan arkadaşlara girdiğiniz sınavda başarılar ve kolaylıklar diliyorum ve sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım dilerseniz arkadaşlar. Evet, 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre yukarıda verilen bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Devlet memurları resmi sıfatlarının gerektirdiği itibar ve güvene layık olduklarını hizmet içindeki ve dışındaki davranışlarıyla göstermek zorundadırlar. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Hem hizmet içinde hem de hizmet dışında o devlet memuru bulunduğu konumu gereği itibardır, güven, işte layık olduğu bir şekilde ne yapacak? Hem hizmet alanında hem de dışında gösterecek. Devlet memuru amirinden aldığı emri anayasa, kanun, cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmelik hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı o emri verene bildirir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani kanunsuz bir emir varsa yapmaz. Devlet memurunun kasıt, kusur, ihmal, tedbirsizliği sonucu idare zarara uğratılmışsa bu zararın ilgili memur tarafından rayiç bedeli üzerinden ödenmesi esastır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu zarar o zarara uğratan kişi tarafından rayiç bedeli üzerinden ödetilir. Burada verilen 3 bilgide, 3 açıklamada 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre doğrudur diyoruz. Cevap E şıkkı olacak. Evet, geldik şimdi ikinci soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, bu devlet olacak arkadaşlar. Devlet memurları kendileriyle eşlerine ve velayetleri altındaki çocuklarına ait taşınır ve taşınmaz malları, alacak ve borçları hakkında mal bildirimi verirler. Doğru, mal bildirimi vermek devlet memurunun görevidir. Devlet memurları kamu görevleri hakkında basına bilgi veya demeç verebilir. Yanlış arkadaşlar. Kamu görevleri hakkında basına bilgi ve demeç veremezler. Devlet memurları görevleri icabı kendilerine teslim edilen araç ve gereçleri görevleri sona erdiği zaman iade etmek zorundadırlar. Bu da doğru. Devlet memurları anayasada ve özel kanunda belirtilen hükümler uyarınca sendikalar ve üst kuruluşlar kurabilir ve bunlara üye olabilirler. Bu da doğru arkadaşlar. Devlet memurlarının özel kanununda yazılı belirli şartlar içinde emeklilik hakları vardır. Bu da yine doğru bir ifade. Yanlış olan 657'ye göre arkadaşlar B şıkkı. Çünkü devlet memuru kamu görevleri hakkında basına bilgi veremez, demeç veremez.
Evet, geldik 3. soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Bakalım. Devlet memurlarının doğrudan doğruya veya aracı eliyle hediye istemeleri ve görevler arasında olmasa dahi menfaat sağlama amacıyla hediye kabul edebilirler. Yanlış. Hediye kabul edemezler arkadaşlar. Devlet memurlarının kamu hizmetleriyle ilgili gizli bilgileri görevlerinden ayrılmış bile olsalar yetkili bakanın yazılı izni olmadıkça açıklamalar yasaktır. Bu doğru. Devlet memurları kanunda gösterilen süre ve şartlarda izin hakkına sahiptirler. Bu da doğru bir ifade. Bize yanlış olanı soruyordu. Birdeki ifade yanlış arkadaşlar. 3 A şıkkı oluyor. Geldik dördüncü soru. Yukarıdaki noktalı boşluğu aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kurum ve kuruluşlar bu kanuna göre çalıştırdıkları personele ait kadrolarda, yani 657 diyoruz arkadaşlar. Burada biraz anlam düşüklüğü var. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre desek daha uygun bir cümle olacaktı. Kadrolarda nokta nokta oranında engelli çalıştırmak zorundadır. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. %3 oranında engelli çalıştırmak zorundadır. 4C şıkkı olacak. Evet, %3, bunu unutmayalım. Önemli bir bilgidir. Geldik 5. Yukarıdaki açıklama 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun temel ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Devlet memurlarına yaptıkları hizmetler için lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde sınıflar içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanı sağlamaktır. Evet, sınıflar içerisinde en yüksek derecelere kadar ilerliyorsa biz buna ne diyoruz? Kariyer adı veriyoruz arkadaşlar. Cevap ne olacak? B şıkkı olacak. Kariyer diyoruz. 5B. Geldik 6. soru. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurunun yapamayacakları ile ilgili hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım. Siyasi partiye üye olamazlar. Herhangi bir siyasi parti kişi veya zümrenin yararını veya zararını hedef tutan bir davranışta bulunamazlar. Evet. Bu doğru arkadaşlar. Yani bunu yapamaz. Siyasi partiye üye olamaz. Herhangi bir siyasi parti kişi veya zümrenin yararına veya zararına hedef tutan bir davranışta bulunamaz. Görevlerini yerine getirirlerken dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep gibi ayrım yapamazlar. Evet, eşitlik ilkesine göre hareket ederler. Hiçbir şekilde siyasi ve ideolojik amaçlı beyanda ve eylemde bulunamazlar ve bu eylemlere katılamazlar. Bu da devlet memurlarının yapamayacakları ile ilgili hangisi de hangileri doğrudur demiş. Bunun üçünü de yapamazlar arkadaşlar. 6 E şıkkı diyoruz.
7. soru. 657 Devlet Memurluğu Kanunu'na göre devlet memurunun isteğine göre izinlerle ilgili kaç tanesi doğrudur? Karısının doğum yapması sebebiyle 10 gün izin verilir. Bu doğru arkadaşlar. 1. Kardeşinin ölümü halinde 7 gün izin verilir. Bu da doğru. Babasının ölümü halinde 7 gün izin verilir. Bu da doğru. Çocuğun evlenmesi halinde 7 gün izin verilir. Bu da doğru. Kardeşin ölümü 7 gün izin verilir. Bu zaten yukarıda var arkadaşlar. Aynı bilgiyi tekrar almayalım değil mi? Bunu silelim. Bu ekstradan olmuş. O zaman 4 tane ne var diyelim arkadaşlar? Doğru var diyelim. 7 D şıkkı olsun. Geldik 8. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplin cezalarının uygulanması ile ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri söylenebilir? Bakalım. Disiplin cezaları verildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder ve derhal uygulanır. Doğru arkadaşlar. Yani ara verilmez, zaman geçmez, derhal uygulanır. Aylıktan kesme cezası cezanın veriliş tarihini takip eden ay başında uygulanır. Evet, aynen doğrudur. Verilen disiplin cezaları üst disiplin amirine bildirilir. Evet, bildirilmesi gerekir. Verilen disiplin cezaları üst disiplin amirine bildirilir. Bunun üçü de doğru. Cevap E şıkkı olacak. Evet, geldik 9. Aşağıdakilerden hangisi 657 Devlet Memurluğu Kanunu uygulandığı söylenemez? Bakalım aşağıdakilerden hangisinde 657 uygulanmaz diyor. Belediyelerde uygulanıyor arkadaşlar. İl özel idarelerinde uygulanır. Genel ve katma bütçeli kurumlarda uygulanıyor. Danıştay ve Sayıştay meslek mensuplarında 657 uygulanmıyor. Bu yanlış. Kanunlarla kurulan fonlarda da yine nedir? 657 kanunları, işte kuralları uygulanıyor. 9D şıkkı diyoruz. Danıştay ve Sayıştay meslek mensuplarında uygulanmaz. Evet, 10. ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen açıklamalar sırayla aşağıdakilerden hangileriyle ilgilidir? Memura görevinde ve davranışlarında daha dikkatli olması gerektiğini yazıyla bildirilmesidir. Dikkatli ol diyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Uyarı diyoruz. Evet, uyarı. Memura görevinde ve davranışlarında kusurlu olduğunun yazıyla bildirilmesidir. Bu da kınama olacak diyoruz. Yani uyarı ve kınama, cevap ne oluyor? C şıkkı oluyor dedik. Evet, bu 4 şıklı olmuş bu soru. Sıkıntı yok arkadaşlar. Cevabımız C. Evet değerli arkadaşlar, 657 Devlet Memurluğu Kanunu ile ilgili yapmış olduğumuz birinci deneme bu şekilde arkadaşlar. Deneme ile ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi belirtebilirsiniz. Daha fazla deneme yapalım mı, yapmayalım mı gibisinden. Ben sizlere başarılar ve kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.